Kahretsin. Kahretsin ya.
Geldiğimizden beri dönüp duruyorsunuz. Rica etsem.
Kapa çeneni. Karışma işime.
Bakın ben de çok öfkeliyim ama nezaketimi bozmuyorum.
İstanbul'dan buraya lanet bir sandığın üstünde geldim. Ayağımdan vuruldum. Açım ve günlerdir yatak yüzü görmedim. Şimdi de farelerle dolu bir lağımdayım. Bana sakın nezaketten bahsetme.
Türkleri çok kızdırmış olmalısın.
Bunları hak ettiğimi mi düşünüyorsun? Türkler bunları yapıyorsa muhakkak haklılar, öyle mi?
Tamam. Sakin ol. Affedersin.
Git, git! Git, git! Kimsin sen?
Adım Elizabeth. Gazeteciyim.
<laughs> Demek sıra gazetecilerde.
Neyin sırası?
Türklerin azabını tatma sırası.
Burada uzun süre kalmayacağım. Ya sen? Seni merak eden yok mu?
Yok. Unuttu beni bu lanet yerde.
Kim unuttu?
Asla tanıyamayacağım biri.
Benim gazeteci olduğumu unutma. Eğer benimle hikayeni paylaşırsan belki bunu bütün dünyaya duyurabilirim.
Sana anlatacağıma farelerle konuşurum daha iyi. Şimdi sus. Ya! Geber seni pislik! Pislik! Geber! Geber! Geber!